Gidiyor musun emmi? Dinlenmek lazım yeğenim. Yarın çok işimiz var. Siz de dinlenin. Eyvallah selamet emmi. Ben gelene kadar rahat dur tamam mı Polat? Geleyim mi sizinle? Emmi duymasın dediğini. Zaten benim bırakmamı zor kabul etti. Bu saatten sonra bana korktum dedirteceksiniz diyor. Başka da bir şey demiyor. Hı. Korkmuşsun aslan mısın? Bismillah destur. Aslanlar gece avlanır emmi. Mekanı kendimizin bildik. Destura gerek duymadık. Mekanına da makamına da eyvallah. Buyur. Bu vatana büyük hizmetlerin dokunmuştur. İnkar edemeyiz. Onurlu yaşadın. Devletini bildin. Buna göre de sana biçilen raconu layıkıyla ifa etti. Hizmetlerinin karşılığını başka türlü ödemek istesek de... ...kaderin bize dayattığı bir vazife... ...sana da düşen son bir hizmet var. Biz ömrümüz vefa ettiğince doğru bildiğimizi yaptık. Devletimiz doğrudan yana ise, devletimizden yana olduk. Devleti doğru yanda görmediğimiz zaman da milletimizin yanında olduk. Bizim için devlet milleti hizmet için var. Eğer bize bir hizmet düşecekse Bilirsin ki hiçbir zaman yok demedik. Şimdi de demeyiz. Son hizmet, son nefesimiz olsa bile. İsimsiz kahramanlar bu vatan için neler vermedi ki? Senin gibi isimsiz kahramanlar var oldukça devletimiz de hep var olacaktır. Devletimiz var olsun. Uğruna bir değil, ...bin duran bedavuz. Silahı belimize silahla vurmak için sokmuşuz. Sadece... ...bize kurşun sıkacak olanın yüzünü görmeyi niyaz etmişiz. Ama yine de... ...karşımızda bu yüzü görünce... ...şaşırmışız. Merakımız olur ki... canımızdan neye hizmet edeceğiz? Senin gibi onuruyla yaşamış bir adamın... ...bu alemden göçmesi bütün dengeleri alt üst edecek. İşte burada Polat üstüne düşeni yapıp... ...emmisinin kanını yerde bırakmayacak. Alem senin gibi bir adamın intikamını alan bir adama... ...saygı duyar. Eyvallah. Zahiren dediğim doğrudur. Batine ne duyalım? Görünmeyen yüzü de şudur emmi. Polat'ın Ali yüzünü bilen herkes onu öldü biliyor. Polat'ın gerçekte kim olduğunu benden başka bilen tek canlı sensin emmi. İşte bu yüzden emmi sen bile olsan iki kişinin bildiği sır değildir. Vatan sağ olsun. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Muhammeden Abdullah ve Resulullah.